Herkese merhaba sevgili ruh kabilem. Bugün size İkizler ve Yengeç burçları ve yükselenlerinin iki bin yirmi beşte neler yaşayacakları ile ilgili bilgiler vereceğim. Evet, İkizler'de yerleşimleri yoğun olanlar için Güneş veya yükselen veya kişisel gezegenleri ikizler olanlar bu kaydı dinleyebilirler. Şimdi bu yıl ikizler yerleşimleri yoğun olanlar için özellikle geçen seneye göre daha rahat ve hatta değişimler içeren bir yıl olacak. İkinci yarı daha verimli, oldukça destekleyici olacaktır. İkizler yerleşimleri yoğun olan insanlar özellikle geçtiğimiz üç sene içerisinde Satürn'ün kareleri nedeniyle oldukça zor zamanlar geçirdiler. Tabii bu onlar için değiştirici, dönüştürücü bir etkisi de oldu. Özellikle de aslında başımıza gelen olayların aslında nasıl bizi bize yansıttığını bilen insanlar için geçtiğimiz üç seneyi çok iyi kullandık diyebiliriz. Aranızda çok güzel sıçrama yaşayan öğrencilerim de var diyebilirim. Onlara buradan selam olsun. İkizlerin bu sene yeni ayı yirmi yedi Mayıs'ta İkizlerin altı derecesinde oluşacaktır. Çok yüksek etkisi olmayan ve diğer gezegenleri çok belirgin veya ciddi şekilde etkilemeyen bir yeni ay olacaktır. Fakat yirmi Aralık'ta İkizler Dolunay'ı bambaşka bir etkisi var. Bu dolunay Satürn'e ve Neptün'e bir kare yapacağı için son üç yılın bir özeti gibi zorlayıcı bir etki. Bir nevi artık orada son, heh, bak son üç yıldır bunu görüyordun, sana bunu tekrar gösteriyorum. Eğer anlamadıysan daha büyük anlatıyorum dediği bir durumdan geçebilirsiniz. Ama eğer siz zaten kendi üzerinizde çalışıyorsanız son üç yıldır orada bir bonus etkisi bile verebilir size. Bu karelerin burada sonu olacak. Yani bu hava buradan itibaren iyice değişecektir. iki bin yirmi beşten sonra ikizler çok daha büyük sıçramalar yaşayacaksa, yaşayacaklar. Hem Uranüs'ün ikizlere geçmesi, Plüton'un da oraya üçgen yapması ikizleri iki bin yirmi altıdan itibaren Aslında hava burçlarının hepsini liderliğe taşıyor diyebiliriz iki bin yirmi altı ve sonrası. Satürn ve Neptün bu senenin çoğunda balığın sonlarında seyahat ediyor. Ve ikizlerin sonlarında doğanları, yani on altı yirmi bir Haziran arası ve ikizlerin son beş derecesinde kişisel gezegeni veya yükselenleri olanları çok etkiliyor. Son üç senedir, son bir senedir etkiliyor aslında. iki bin yirmi dörtte başlayan bu etki iki bin yirmi beş boyunca etkili. Çünkü bu iki dış gezegen bu balık koç kaspında dolanacaklar bu sene. Son birkaç yılda olanları yeniden yapılandıracaklar. İnsanları, durumları, çevreleri yeni versiyonunuz için hizalayacak. Yani aslında bir değişim, bir köprüden geçiyoruz şu anda. Fakat iki bin yirmi dörtten beri bu son derecelerde gezegenleri olanlara Neptün'ün karesi bir süredir zaten yorgunluk, karışıklık, sanki böyle bulutların arkasındaymış gibi bir his, kafa bulutlu gibi bir hale, daha belirgin olmayan bir dünya görüşüyle zorluyordu. iki bin yirmi beş bu grubu zorlamaya devam edebilir. Aslında bunun nedeni, burada olanın nedeni zihinle göremediğiniz yerleri ruhla ve sezgiyle görmeniz için ve spiritüel gelişiminiz için bunu alıyorsunuz. Evrende hiçbir zorluk nedensiz değildir. Mutlaka sizin başka bir yeteneğinizi, başka bir durumunuzu geliştirmeniz için geliyordur. yirmi Aralık'taki İkizler Dolunay'ı iki buçuk yıllık döngüye bir son verecek. Yani burada gezegenleri olanlar belirsizlik, yorgunluk, kısıtlanma, sınırlar sizi konforsuz hissettiriyordu. iki bin yirmi beşin sonunda ikizler bu etkilerden çıkacak ve hatta sıçrama etkisi almaya başlayacak. Hem Satürn hem Neptün'ün kareleri biterek ikizleri içinde bulunduğu buluttan çıkaracak. İkizler o zaman ne yaşadığını ve neden spiritüel bir dünyaya girdiğini daha iyi anlayacak. O zamana kadar, yani bu sene içinde çok daha fazla işleri çabasız bir akışa bırakmak ve içgüdüyle gitmek sizin için daha rahat bilinçsel sıçrama yaşamanızı sağlayacaktır. Zihnin zorlandığını bilinç algıyı değiştirerek yapar. Yani aslında zihnimizle, egomuzla zorlandığımız yerlerde orada bir algı değişimine ihtiyacımız vardır. Algı bizim algımız değildir. Çünkü bu dönemlerde özgür irademiz alınır. Yolu bulutların içinden bulmamız gerekir. Merkür kendi evinde yirmi altı Mayıs'tan sekiz Haziran'a kadar kalacak.
Bu çok kısa sürede en hızlı düşünme ve iletişim sürelerini yaşayacağız. Sizler de bu kısa süreçte zihinsel sıçramalar yaşayacaksınız. Yani aslında ikizler iki bin yirmi altıda onlara açılacak olan büyük sıçramanın öncesinde son değişimleri, son zorlanmaları yaşıyorlar. Yani aslında bunu neden oluyor? Tamam, bu dönem geçti, ben iki bin yirmi altıda artık rahat edeceğim gibi bir kafayla bakmamanız, aslında bu son derslerin içerisinde neler olduğunu algılamak için çalışmanız sizi iki bin yirmi altıda daha da ileri sıçratacaktır. Çünkü kalan karmalarımız yüzünden ilerleyemiyoruz. Yani darmaya gidemiyoruz. O yüzden de ikizler karmalarına çok dikkat etmeniz lazım. Yani kırıcı sözler, anlamamak, dinlememek, dedikodu, iftira, bunlardan uzak durmanız ve yargılardan çıkmanız lazım. Çünkü bunlar size tekrar bunların geri dönmesi <laughs> olarak geri dönüyor. Evrensel yasalar bize bunu söylüyor. Şimdi Venüs dört otuz bir Temmuz arası ikizlerde olacak. Yine bu aralık tatillerde olup tatlı sohbetler yaptığımız, ilişkilerimizdeki iletişim konularını çözdüğümüz bir zaman olabilir. Yani sizin, daha doğrusu Venüs'ün ikizlerde geçişi herkes için etkili olacak ama sizin için daha da çok. Yani zaten konuşmayı çok seven ikizlerin <laughs> daha, daha da çok ve daha güzel konuşabilmesi için güzel bir aralıktan geçebilirsiniz. Yani ben de buna dahilim. Benim de Jüpiter'im ikizler. Yani beni tanıyanlar bilir, bilir. Özellikle de konuşmayı sevdiğim konular olduğunda bazen hiç susmadan konuşabiliyorum. <laughs> Rahatsızlık verdiğim birileri varsa şimdiden özür dilerim. Mars bu sene ikizlere hiç gelmiyor. İkizlere temas etmiyor ve işte kendi kafasına göre takılıyor. Bazen yaya geçtiği zaman böyle buraya karşıtlıklar yapacak. Oralarda zaten sene içerisinde konuşuyor oluruz. Satürn'ün Neptün kavuşumu on altı yirmi bir Haziran doğumu arası olanları özellikle etkileyecek. Özellikle yirmi yirmi bir Haziran doğumluları daha çok etkileyecek. Çünkü burası yorucu, belirsizlik yaratıcı bir etki ve geniş açılı, majör değişimler yapmanızı önermem aslında şimdilik. Bu sene en azından. Fakat ikizlerde yirmi yirmi üç Mayıs arası doğumlular Neptün ve Satürn sekstili yaşayacaklarından, Mayıs-Ağustos arası Plüto güneşinize üçgen yapacağı için Çok daha fazla psikolojik derinlik, dayanıklılık, sistem kurma, yapılandırma konusunda büyük bir şansınız var. Ayrıca Uranüs ikizlere geçince yedi Haziran'dan itibaren dört ay boyunca size önümüzdeki birkaç sene yaşayacaklarınızla ilgili müthiş bir sıçrama ön gösterimi yapacak. Yani anlayacağınız yirmi yirmi üç Mayıs arası doğumlular için müthiş bir sene diyebiliriz. Her yönden destek, her yönden. Plüto, Satürn, Neptün, Uranüs hepsinin desteği bu arada doğumlular için. Bunu şöyle de değiştirebiliriz. sıfır dört derece arası ikizlerde gezegenleri olanlar bu sene evren sizin için çalışıyor diyebiliriz. yirmi yirmi üç Mayıs arası doğumlular, sıfır dört derece arası ikizlerde gezegenleri olanlar müthiş bir sıçrama yaşıyor. Tabii yükselen ikizler, özellikle ikizlerin başındaysa yükseleniniz yine kendinizle ilgili büyük bir sıçrama yaşayacaksınız. Uranüs ikizlerde olmayı seviyor. İkizlerin hızlı zihni Uranüs'le bir araya gelince esnek, adapte olabilen ve değişimle ve gelecekle çok iyi başa çıkabilen bir yapı veriyor. Zaten hava grupları gerçekten önümüzde iki bin yirmi altıdan itibaren liderliği ele alacaklar. Yani neden liderlik? Çünkü sıçramalar alıyorlar. Evrenden büyük destekler alıyorlar. Şimdi Kova çağına da girdiğimiz için diğer gruplara o esnek hava, ama bu arada havanı, hava grupları sadece egolarıyla giderlerse karma yaratıyorlar ve boom, yani o esneğim, esneğimi, o desteği mesleği alamazlar. Ne, nasıl destek alacaklar? Kesinlikle evrensel yasaları öğrenmeniz gerekiyor. Karmalarınızı nasıl temizleyeceğinizi öğrenmeniz gerekiyor. Bu sizi dharmanıza götürecek. Eğer bu konularla ilgili desteğe ihtiyacınız varsa mutlaka yardım almanızı, iki bin yirmi beşi bu konuyu çözerek geçmenizi tavsiye ederim. iki bin yirmi altıdan itibaren o zaman sizi hiç kimse tutamaz. Çünkü evren evrensel yasalarla çalışıyor. Fakat biz evrensel yasaları bilmediğimiz zaman ne oluyor? Karmayla çalışıyoruz. Ben daha bunları çok söylerim. Bu sene daha çok konuşacağım galiba. <laughs> Jüpiter'im direkt ikizlerin başında olduğu için bana da çene sıçraması yapacak gibi görünüyor.
Bu sene içinde ikizlerin ilk beş derecesinde gezegenleri olanlar için birçok yeni fikir, yeni olasılık, yeni fırsat deneyimleyecek ve geliştirecek ve geleceğin en büyük şansları ile karşılaşacaklar. Çünkü bu fırsatları almazsanız aynı kalırsınız ve sıfır ilerleme yaşarsınız. Ama evrenin sizden istediği bu değil. Yani eğer burada gezegenleriniz varsa, yirmi yirmi üç Mayıs doğumluysanız, sıfır beş derece arası ikizlerde gezegeniniz varsa ve bu sene hiçbir şey olmadı diyorsanız kesinlikle karmalarınız vardır ve sıçrayamıyorsunuzdur. Çünkü evren size aynı konuları tekrar, tekrar, tekrar yaşatıyordur ve dersinizi alamıyorsunuzdur. Özellikle sesleniyorum ikizlere. Ve Jüpiter'in hala sizin iki, sizin burcunuzda olması altı Haziran'a kadar size ilk altı ay büyük şans, pozitif ve gelişimsel deneyimler yaşatabilir. Fakat ikizler mantıkla çalışıyor. Ama Jüpiter büyük resmi görmeye, felsefeyi görmekle uğraşıyor. Sözlerin arkasındaki fikirleri görüyoruz burada. Belki bu dönemde gereksizce çok konuşulabilir. Benim gibi belki. Zaten Satürn kareleri de bunu yarattı sürekli. Bol konuşma. Ama tabii karmaya dikkat. Bol konuşmak neyle ilgili konuşuyoruz? Ve nasıl konuşuyoruz? Eğer evrensel yasalara uygun bir şekilde konuşuyorsak çok konuşmamızın bir sıkıntısı yok. Ama eğer biz kırıcı sözler söylüyorsak, incitici davranıyorsak, dedikodu yapıyorsak, iftira ediyorsak, bu, bunlar, bunları yapıyorsak bunlar karşımıza çıkacak demektir. Jüpiter yengeçe altı Haziran'da geçince buradaki baskı bitiyor. Ondan sonra yükselen ikizler için para konusunda ikinci altı ay fırsat dolu bir zaman geliyor. Belki bir ev, araba, bir şey satın almak, sahip olmak gibi bir konu bile açılabilir size. Yani ikizlerin aslında işleri kolaylaştı. Hatta sıçramaları var ama sadece ikizlerin sonunda doğanlar zor bir aralıktan geçebilir. Ama bu da kalıcı değil tabii ki. Sadece biraz izole zamanlar geçirebilirler. Haziran'a kadar. İkizlerin başında doğanlar için bu sene fırsatlarla dolu. Yani Mayıs doğumlu ikizler. Geleceği yaratacağınız harika bir dönem geçireceksiniz. Uzun dönemli döngüler veya desenler yaratabilirsiniz. Geleceğe bakarak fırsatları görebilirsiniz. Evet ikizler, sizlere bir sürü mesajlar bıraktım. Siz de bana mesajlar bırakın. Görüşmek üzere. Evet, yengeçler ve sevgili yükselen yengeçler ve yengeçte önemli gezegenleri olanlar.
Yengeçler sonunda, sonunda, gerçekten sonunda hiçbir alanınıza Plüto dokunmuyor. on altı yıl sonra bakalım bu nasıl hissettirecek. Yengeçteki dolunay on üç Ocak'ta olacak, hemen bir hafta sonra ve Mars Güneş karşıtlığı oluşacak burada. on on dört Ocak arası bu etki yüksek olduğundan kendinizi rahatsız, sabırsız, huzursuz hissedebilirsiniz. yirmi beş Haziran'da olacak olan Yengeç yeni ayı ise Jüpiter kavuşumu olacağı için yeni bir başlangıç için mükemmel bir zaman olacak. Bir yenilik, bir başlangıç için daha iyi bir zaman olamazdı sizin için. Bu arada Koç'un ilk derecelerinde olan Satürn ve Neptün Güneş'le burada bir kare yapıyor. Eğer Haziran'ın yirmi iki yirmi üçü gibi doğduysanız bu sene sizi biraz zorlayacak yengeçler. Hatta şöyle diyelim, Haziran doğumlu yengeçler. Koşulların zorlanması ile kontrolün sizde olmadığını daha net göreceksiniz. Yaştan bağımsız olarak sizler illüzyon, bulutsuluk yaşayabilirsiniz. Özellikle yengecin ilk üç günü doğduysanız. Yani yirmi iki yirmi dört Haziran arası doğanlar. Sizin için artık alakalı olmayan insanlar varsa, uygun değillerse hayatlarınızdan çözülerek gidebilirler. Satürn ve Neptün bu arada yengecin son derecelerinde gezegenleri olanlara da üçgen yapıyor öbür taraftan. Yani yirmi yirmi iki Temmuz arası doğumlular veya yengecin son üç derecesinde doğanlar. Eğer siz de bu grupta iseniz bu sene hayatınızda bir yapı oluşacaktır. Sınırlar içinde yaratıcı bir şeyler yaratmanız için de fırsatlar oluşabilir. Jüpiter yılın ikinci yarısında yengeçe geçecek ve sizin için çok güzel bir zaman başlayacak. Jüpiter dokuz Haziran'da yengeçe geçiyor ve Satürn ve Neptün'le hemen kare yapacak. Bu kare on aydır yaşanılan Jüpiter-Satürn karelerinin sonuncusu. Bu kareler dünyada her çeşit ekonomik dengesizlikleri de yarattı. Fakat bu sefer aynı zamanda Neptün'le de karesi özellikle yirmi bir yirmi dört Haziran arası doğumlular için bir şeylere başlamak için de iyi bir zaman değildir. Haziran'ın ortasındaki iki hafta saklanabileceğinizi sanmayın. Yani siz kaçarsınız, etki de sizinle gelir. Gelen etkiye bakın, size arkada anlatmak istediğini kaçırmayın. Eğer yardıma ihtiyacınız olursa bu etki size ne yap, ne anlatmak istiyor, rehberlik alabilirsiniz. Çünkü bu kareyi tam bir yıl yaşayacaksınız.
Satürn etkili olduğu için tekamül ve karma da içerdiğinden bu karmayı dönüştürmek için neyi gözlemlemeniz gerektiğini veya nasıl yaklaşmanız gerektiğini birlikte çalışabiliriz. Tekrar ediyorum, yirmi bir yirmi dört Haziran arası doğumlular veya yengeçin ilk dört derecesinde gezegeni olan herkes mutlaka bu yoğun etkiden payını alabilir. Evrenden asla kaçamazsınız. İsterseniz insanların içerisinde oturmayın, insanlarla görüşmeyin. Ben evde yalnız geçiriyorum çünkü insanlarla yapamıyorum deyin. Fark etmez. Evrenden kaçamazsınız. Sizi bir fotoğrafla, bir filmle, bir müzikle, kapınıza gelen bir market çalışanıyla nereden geldiğini anlamadığınız bir etkiyle almanız gereken etkiyi mutlaka alırsınız. Asla kaçamazsınız. O yüzden kaçmak yerine aldığınız etkiye bakmanızı tavsiye ederim. Özellikle Haziran doğumlu yengeçler. Yine de iki bin yirmi beşin ikinci yarısında Jüpiter Güneşinizle kavuşacak. Bu bir kutlama ve gelişme, büyüme getirebilir. Mars altı Ocak'ta geçeceği yengeçte retro yapacak ve Şubat sonuna kadar sonra düz hareketine geçip on sekiz Nisan'da yengeçten çıkacak. Bu arada aile içinde anne, aile, annelik, çocuklar, köklerle ilgili konular, durumlar ve olaylar karşınıza gelebilir. Venüs ise otuz bir Temmuz'dan yirmi beş Ağustos'a kadar yengeçte olacak. Bu aralıkta evimiz, ailemiz, sevdiklerimizle vakit geçirmek bizim için çok önemli olabilir. Sevgiyle kalbimizin açılması, Jüpiter'in burada olması ile kalp çakrasının açılması söz konusu. Bu da kalbe daha çok inmek, sevgi, koşulsuz sevgi kavramlarının daha iyi anlaşılması demek. Belki bu aralıkta ailenizle bir tatile çıkarsınız gibi gibi. Merkür sekiz yirmi altı Haziran arası yengeçte olacak ve konuştuklarınızı size tekrar yaşatacak bir geçmişe yolculuk yaşayacaksınız. Haziran ortasında Jüpiter yengeçe geçecek ve yılın ikinci yarısı gelişim, büyüme, seyahat ve yüksek eğitim için çok daha fazla fırsat potansiyeliniz var. Çok fazla pencere açılabilir, size güzel fırsatlar sağlayabilir. Satürn-Neptün kavuşumu yengeçin ilk üç derecesinde Güneş ve gezegenleri olanlara ilk altı ay zor bir zaman yaşatabilir. Yılın ikinci yarısı tamamen farklı bir hikaye yaşayacaksınız.
Yani yengeç yerleşimleri olanlar yılı ikiye bölün. İlk yarısı daha zorlu, ikinci yarısı daha fırsat yaratarak sıçrama yaşayabilirsiniz. Eğer destek almak isterseniz her zaman buradayım. Görüşmek isterseniz iletişim adreslerini açıklamalara bırakıyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.